Salih Rıfat Şen kardeşimiz parmak kaldırmış. Hocam buyurun.
Selamünaleyküm. Ee, hayırlı akşamlar diliyorum. Muhterem hocam, bu e, çok güzel, ufuk açıcı, gönlümüze, ruhumuza, zihnimize e, açık e, veren e, sunumumuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bütün katılımcı hocalarımıza da saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. E, muhterem hocam, e, Kur'an-ı Kerim'i anlamada bu çok anlamlılık, hani az önce ifade ettiğiniz e, şeyde anlam daralması, anlam genişlemesi, değişmesi, kavram değişmesi.
Estağfurullah.
Mesela salat kelimesinin e, birçok manası var. E, bunu nasıl e, anlayabiliriz? Nasıl e, hayatımıza aktarma noktasında? E, yani bu bize gelen özellikle gençlerdeki sorularda işte Kur'an-ı Kerim e, her şeyi açıkladığını iddia ediyor ama e, bir kelimenin birçok manası olabiliyor. E, bunun e, nasıl bir orta yolunu bulabiliriz hocam? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür edeyim. Önce son söylediğinden hareketle cevap vermeye çalışalım. Evet, Kur'an kendisinin mübin olduğunu söylüyor. Ama biz bu mübin olmakta ne anlıyoruz? Yani mübin olmak demek Kur'an'ın anlamlarının açık olması anlamında mıdır yoksa başka bir şey midir? Kur'an'a baktığınız zaman, nüzulüne ve nüzul sebeplerine, nüzul ortamına baktığınız zaman oradaki Kur'an'ın mübin oluşunun temel amacının Allah tarafından Allah kelamı olduğunun açıklığını ifade eder orada. Yoksa Kur'an'ın ayetlerinin hepsinin mübin, açık olduğunu ifade etmez. Çünkü Kur'an kendisinin muhkem olduğunu, müteşabih olduğunu söylüyor. Şimdi müteşabihlik olduğuna göre Kur'an'ın kendisi müteşabihse, müteşabihlik muhkem, müteşabih diye ayırdığına göre muhkem değil olmayan ayetler de vardır. Müteşabih ayetler vardır. İşte onun için de biz ne yapıyoruz? Müteşabih ayetleri anlamada e, sıkıntı çekiyoruz. Bir sürü ayeti kerimeler de var. Nasıl anlayacağımız işte orası kaldı. Orayı unutmuştum. İfade etmeye çalışalım.
Ee, şöyle ifade edeyim, bir üçüncü yöntem var. İdeolojik yöntemin dışında bir de metodolojik yöntem, anlam bilim var. Anlam bilime göre Kur'an'ı anlamamız lazım gelecek. Bunun da iki tane temel ayağı vardır. Metodolojik anlamanın. Bir dil bilimsel anlamadır. Yani dil bilimsel anlama dediğimiz şu, Arapça dil mantığına göre, dil kurallarına göre e, Kur'an ayetlerini anlamaya çalışmak. Çünkü orada hakikat var, mecaz var, kinaye var, çok anlamlılık, tek anlamlılık var ve var, var da var. İkincisi, sözün söylendiği zamanda o anlamı tarif ederken, Kur'an'ı anlama nedir diye bir tanımını yapalım derken, nerede, ne zaman, nasıl ve niçin indiğini, yani nüzul sebepleri, bağlamını da anlamak lazım gelecek. İndiği ortamı bilmek lazım. Bir sürü ayeti kerimenin, şimdi iki türlü ayeti kerime var. Bir, e, indirilmiş vahiy, e, sunulmuş vahiy diye bir tanım ayrımı yapıyoruz. Sunulmuş vahiy dediğimiz şu, herhangi bir nüzul sebebi, bir bağlamı olmadan doğrudan doğruya Allahu Teala'nın e, indirdiği, direkt indirdiği ayeti kerimeler var. Onlara biz sunulmuş vahiy diyoruz. Ama bir de indirilmiş, istenilmiş vahiy var. Bir olay var, meydana geliyor. Yeselûneke diye başlayan ayeti kerimeler var. Senden şunu soruyorlar, şunu yapıyorlar veya bir olay meydana geliyor, o olay üzerine inmiş oluyor. Onun için nüzul sebebi bağlam dediğimiz şey, iç bağlamı ve dış bağlamı birlikte anlam, bağlamsal anlamıyla anlamamız lazım. Eğer Kur'an-ı Kerim'i siz bağlamsal anlamıyla, dil bilimsel anlamıyla anlamazsanız Kur'an'ı doğru anlamış olmazsınız. Mesela bir örneğini ben hep veririm onu. Ben Lilafi'deki ilaf sözcüğünü doksanlı yıllara kadar, yani itiraf edeyim, doğru anladığımı söyleyemem. Kafamda bir ukde vardı. Yani Kureyş'in ilafı. Ya ne demek Kureyş'in ilafı? Bakıyorsun Kureyş'in sevgisi, Kureyş'in arkadaşlığı, Kureyş'in bilmem nesi filan gibi. E tamam ama ne kastediyor burada? Neyi anlatmak istiyor? Cahiliye döneminin ekonomik hayatıyla ilgili kitap okuduktan sonra ben onun ekonomik bir e, önce kavram, sonra termine, şey, terminolojiye döndüğünü ve terminolojik bir kavram olduğunu anladım. Nitekim Muhammed Hamidullah Diyanet İslam Ansiklopedisi'ne yazdığı ilah maddesini okursanız orada terim anlamını verir. Terim anlamı ne demektir o biliyor musunuz? O da yani ilk çıkışında şirketleşme.
Haşim peygamberimizin dedesi Haşim zamanında iflas hareketleri olmuş çok. Mekke ticaretle geçinen bir ülke, ziraat yok. Ya avcılıkla geçiniyor yani gıdasını ya da ticaretle. Ama iflas edenler var. O iflas eden insanlar, Araplarda da şöyle bir şey var. Japonlardaki gibi. Japonlar başarısız olduklarında harakiri yapıyorlar biliyorsunuz. Araplarda da bir harakiri var ama bu manevi harakiri. Kendini öldürmüyor. Kendisini, çoluğunu, çocuğunu alıp çöle gidiyor. Çölde kendisi tek başına yaşamaya, orada ölüme mahkum edilmiş oluyor. Ee, şu meşhur e, bir tane sahabi vardı ya, Hazreti Osman'ın çöle sürdüğü e, kişi, hatırlayamadım şimdi. Onun gibi. Şimdi ona itifat diyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da olabilir kelime ama aklımda öyle kalmış olabilir. Ee, diyor ki Haşim, ya biz niye böyle yapıyoruz? Şu ekonomik gücümüzü, develerimizi birleştirelim, emeğimizi birleştirelim, şirketleşelim. Nasıl olacak bu iş? Kafa dengi olanlar, birbirleriyle uyumlu içenler. Şimdi siz otuz kişi bir yere gidiyorsunuz. Gruplaşın dediği zaman da nasıl gruplaşıyorsunuz? Pikniğe gittiğinizde yemek yerken filan. İşte birbirinize daha yakın olan arkadaşlar, kafa dengi anlaşanlar. Bu anlaşmayla oluyor. Sonra bu ticaret kervanlarına dönüşüyor. İşte o meşhur bildiğimiz Ebu Süfyan'ın kervanı, Hazreti Hatice'nin kervanı o zaman kurulmuş oluyor. Şam'a gidelim, Yemen'e gidelim, e, ticaret yapalım kış yaz ve başlıyorlar. Ama giderken yollarda şeye uğruyorlar, saldırıya uğruyorlar. Kabileler saldırıya uğruyor. Güvenlik sorunları çıkıyor. Onlar için de anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki saldırmazlık anlaşmaları. Koruyun bizi, size şu kadar bir şey verelim. İşte o saldırmazlık anlaşmalarının adına ilaf deniliyor. Ayeti kerimeyi de bakarsanız siz, şimdi rıhlete şitayı ve sahip diyor. Ondan sonra da sizi korkudan ve açlıktan emin kıldı. Açlık korkusu var. Ee, orada Kabe'nin yüzü su hürmetine siz bu işi başardınız. Kabe olmasaydı o anlaşmayı yapamayacaktınız. Onun Rabbine hiç olmasa dua ediniz. Sizi emniyette, güvende kıldı. Açlık korkusunu sizi giderdi ayeti. Böylece e, anlam bütünlüğü ortaya çıkmış oluyor. Fazla uzatmayalım. Bu kadar e, kafi zannederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun.
Kur'an'da yer alan bir ayetin hükmünü şu veya bu sebeple yok saymak yerine Hazreti Ömer'in Irak arazisi ile ilgili uygulamasında olduğu gibi yaşanan olay ve olgulara Kur'an bütünlüğü içinde çözüm aramak, Kur'an'ın ruhuna daha uygun bir yaklaşım tarzı olacaktır. Ee, sayfa otuz dokuz demiş.
Elbette
Çok, evet, evet, çok besleyici, şevk verici bir sunumdu Sayın Hocam.
Hocanın makalesinden, hocamızın makalesinden.
Teşekkürler demiş.
Kur'an mantığını demin dedim ya, Kur'an mantığını iyi anlarsak birçok sorunlarımızın çözüleceğine inanıyorum ben. Ee, o kanaatte kalıyorum. Ya bunlar bir çözüm önerileri. Yani fıkıhta da hile-i şeriye biliyorsunuz kullanılmış ya, yani sorunları çözmek için değişik şekillerde. E, tefsirde de e, belli sorunları, günlük sorunları çözmek için öneriler yapılıyor. Bu öneriler geçici suretle olmuş oluyor vesaire. Bazıları uzun sürüyor, bazıları geç, geçici oluyor. Ama e, yöntemsizlik yöntemiyle yaptığımız şeyin sonu gelmiyor.
Hocam, e, anlam üzerinden yeniden Kur'an inşa etmek tahrif değil mi?
Tahrif, anlam tahrifi yani, anlam tahrifi.
Evet.
Yani Kur'an, lafız tahrifi olmuyor. Yani Kur'an'ın metni duruyor.
Evet.
Yani onda bir şey yokmuş. Ama siz ne yapıyorsunuz? O metnin içini boşaltıyorsunuz. Olmayan bir anlamı koyuyorsunuz. Veya anlamlardan bir tanesini koyuyorsunuz. Şimdi çok anlamlılık, yani Türkçe'de de var, e, Arapçada da çok anlamlı kelimeler var. Yani kaç tane anlamı olan kelimeler var. Ama bu anlamlardan kullanıldığı yere, bağlamına göre tek anlam kastedilmiş oluyor. Şöyle ifade etmek isteyeyim. Yüz kelimesini düşünün. Ben hep bu örneği veririm. Yüz. Deniz kenarındasınız. Yüz diyorsunuz. Kurban bayramındasınız, yüz diyorsunuz. Alışveriş yapıyorsunuz, yüz diyorsunuz. İnsanın organlarını sayıyorsunuz, yüz diyorsunuz. Şimdi bunların hepsini birden sıraya koyduğunuz zaman da deniz kenarında çimmek anlamına geliyor. Kurbanda yüzmek, deri yüzmek anlamına geliyor. Alışverişte yüz rakam anlamına geliyor. Öbür tarafta da bir yüz vücudun bir organı anlamına geliyor. Bunları alt alta sıraladığınız zaman da marş marş mı diyorsunuz, yoksa bulunduğu bağlama göre bir anlam, şu kastediliyor anlamını mı vermiş olacağız? E, dolayısıyla cahiliye döneminde kullanılmayan anlamları, arkadaşımız orada unuttum, kusura bakmasın, salat kelimesi demişti, oraya da bir temas edeyim. Ee, biraz açayım orayı da. Ee, cahiliye döneminde salat kelimesi kullanılıyor. Kur'an onu aynen taşıyor. Yani nedir? Dua anlamında kullanılıyor. Cahiliye döneminde dua anlamında kullanılıyor. Destekleme anlamında da kullanılmış oluyor. Ama ne yapmış oluyor? Kur'an onu terimleştiriyor. Belli bir ritüel şekil olan, bir e, tapınma şekli olan ibadet türünün adını terimleştirerek ortaya koyuyor. Yani öyle bir ayette var ki geliyorsunuz, bu ayette ekimi salat dediği zaman da orada dua ediniz anlamı gelmiyor. Orada ikame edilen namaz anlamı gelmiş oluyor. İsta'inu bis sabrı ve salah derken orada E, sabırla ve salatla Allah'tan yardım isteyin dediğimiz zaman orada namazı da kastettiği anlaşılabilir, dua da olabilir. İşte innallâhe ve melâiketehu de orada destek anlamı veriyor. Bir sürü arkadaşlarımız bu manada vermiş oluyor. Bağlamına göre bu daha uygun düşüyor. Yani hasılı Kur'an-ı Kerim'de bazı kavramların terminolojik anlamları var. Asıl sorun nereden çıkıyor biliyor musunuz? Tenzil sonrası dönemde Kur'ani kavramlara verilen terim anlamlarından sorun çıkıyor. Mesela örnek e, vereyim. Resul ve Nebi sözcük kavramları. Kur'an'da hem Resul geçer hem Nebi geçer. Ama e, kelamda bizim öğrendiğimiz meşhur olan tanım biliyorsunuz. Resul, şeriatı olan getiren bir peygambere Resul deniliyor. Onu onun şeriatını kendisine gelmediği halde alıp topluma iletene de Nebi deniliyor yani. Ama bu Kur'an'ın ruhuna aykırı, bu tanım aykırı. Çünkü Hazreti İsmail'e şeriat gelmediği halde Resul deniyor. Hazreti Muhammed'e hem Resul hem Nebi deniliyor. Yani Kur'an perspektifinden baktığınız zaman terminolojilerin de doğru olmadığı anlaşılıyor. Bizim zihnimizde Kur'an terminolojisinin, Kur'an'daki kavramların, anlamlarının zihnimize yerleşmiyor ama kelamdaki veya daha sonraki çık çıkan bilim dallarındaki terminolojik anlamlar bizim kafamızda olduğu için Kur'an'ı o gözle anlamaya çalışıyoruz. Bir makale yazmıştım. Ee, Kur'an'da yani Allah sevgisi mi, Allah aşkı mı diye. E şimdi Kur'an'a bakıyorsunuz, Kur'an'da aşk kelimesi yok. Hadislerde de yok. Ama e, Hicri iki yüzlü yıllarda, yüz yetmiş beşinci yıllarda bu kavram mutasavvıflardan bir tanesini kullanıyor. Ama bugün günümüzde bütün kullandığımız şey Allah aşkı, aşk kelimesi üzerinde bina edilmiş oluyor. Aşk zirveyi, e, ucu temsil ediyor. Oradan yukarısı yok. Şimdi sizin o mantaliteyle, o kavramla baktığınız zaman da din algınızla, din anlayışınızla Allah sevgisi, sevgi, hub üzerinden, vedud üzerinden baktığınız zamandaki Kur'an anlayışınız, din anlayışınız farklılaşıyor. Farklılaşıyor. Ve hatta Peygamberimizin hadisine de aykırı. Yani bu aşk sözcüğü nasıl diyelim? Sevdiğinizi çok sevmeyiniz, bir gün düşman olabilirsiniz. Düşman olduğunuzda da fazla düşmanlık yapmayınız, bir gün dost olabilirsiniz diyor. Orada aşırılıklara İslamiyet dengeyi ortaya koyuyor. Dengeli bir din ortaya koyuyor. Ama biz uçlara savruluyoruz.
Bir uçtan bir uca savruluyoruz. Ondan sonra da algıladığımız, anladığımız dini doğru din anlayışı içerisinde takdim etmeye çalışıyoruz. Kur'an ölçüsüne vurduğumuzda bu doğru olmuyor. Ama bireysel bakış açımıza göre doğruluk arz etse de Kur'an'a uygun düşmüyor. Evet.
Evet. Bazı şeyler var. Sorular var hocam burada. Okuyayım. Mana bağlama göre teke düşüyorsa müteşabihi nasıl tarif ediyorsunuz? Demiş.
Ha, şimdi o güzel. Orada müteşabihlikte de zaten o iki anlam tevili bizim anladığımız bir anlamdır o müteşabih. Yani müteşabihin terminolojik anlamını da biz veriyoruz. Müteşabih benzeşen demek zaten aslında birbirleriyle benzeşenler. Yani kastedilen nedir? Yani orada anlaşılan, kastedilen e, iki ayetin birbirleriyle benzeşen, müte, mütekarip, birbirleriyle yakın anlamlı olmaları anlamına da gelmiş olacaktır. Şimdi mesela Allah'ın eli dediğiniz zaman da yani, yani orada müteşabih ayetlerden sayılıyor. Yedullah fevka eydihime benzeri. Şimdi benim elimle Allah'ın eli, yani el kavramları birbirleriyle benzeşmiş oluyor. Hüküm söylemiştim. Ben de bir hüküm veriyorum. Siz de, Allah da hüküm veriyor ama benim verdiğim hükümle Allah'ın verdiği hüküm aynı olmuyor. Ama hüküm veriyoruz biz. O da Allah da veriyor, ben de veriyorum. Ama Allah'ın verdiği hüküm değer açısından daha farklı, bizimkiler farklı. Şunu ifade edeyim. Benzerlik dediğimiz e, bilinenden bilinmeyene doğru, konuşmamın başında da söylemiştim. E, cennet tasvirleri, e, cehennem tasvirleri, Allah'ın sıfatları müteşabihler kategorisine dahil edilmiş oluyor. Ama müfessirler ne yapıyor? Müfessirler kendileri e, bu müteşabihlik kavramlarını genişletiyorlar, daraltıyorlar, farklı anlamlara koymuş oluyorlar. O müteşabihlik tanımı tefsircilerin tanımı, beşeri bir tanım. Kur'an'da tanımı yok. Yani o tanımı, yani Kur'an tanım yapmıyor zaten. Bizim tanımımız. O tanım ne kadar doğru olacaktır? Mesela örneğini vereyim. Ee, te, tefsir ve tevil kavramlarını. Maturidi'ye gelinceye kadar, Buhari dahil Maturidi'ye gelinceye kadar tefsir ve tevil kavramlarını İslam İslam uleması eşit kullanmıştır. Te, Peygamberimiz de eşit kullanmıştır. Yani yerine göre Ali'ye demiştir ki Ali gel sana bunu tefsir edeyim. Hazreti Ayşe'ye tevil ediyordu, tefsir ediyordu. Peygamberimiz tefsir ve tevil kavramlarını kullanmış. İkisini de ama açıklama, beyan anlamında kullanmış.
Ama ne zaman ki Maturidi dönemine gelince Maturidi o dönemde her kafadan bir ses çıktığı için, ortalık karıştığı için bağlayıcılık açısından ortaya koymaya çalışmış, demiş ki ya tefsir ayrı, tevil ayrı. Sahabenin yaptığı, Peygamberimizin yaptığı, sahabenin yaptıklarına biz tefsir diyelim, bağlayıcı olsun. Ama fukahanın yaptığına, ulemanın yaptığına, onların dışındakilerin yaptığına tevil diyelim, bağlayıcı olmasın. İhtila, yani iki anlamı var çünkü tevili, yani ona öyle de olabilir, böyle de olabilir anlamında. Böylece bağlayıcılık açısından bir ayrıma gitmiş. O günkü şartlarda, sosyal, kültürel, siyasi şartlarda bir çözüm önerisi ortaya koymuş. Ve belki de o günkü şartlarda doğru bir öneri. Ama işin e, metodolojik açısından, anlam bilim açısından baktığınızda böyle bir ayrımın e, Kur'an ve hadise, Peygamberimiz uygulamalarına aykırı olduğu görülüyor. Doğru olmadığı anlaşılıyor. Peygamberimiz çünkü ikisini de aynısını kullanmış. Taberi'de bile tefsir ve tevil eş anlamda kullanılmış. Yani iyi analiz edip sorgulamamız lazım. Kategorik düşündüğünüz zaman böyle sorunlar çıkmış oluyor.
Bir soru daha var. Ee, hocam son zamanlarda siyak sibak kavramlarının altına Mekki, Medeni ve sebebi nüzul gibi ilimler sokulmuştur. Ancak daha önce biliyoruz ki siyak sibaktan sadece metnin bağlamı kastedilmiştir. Son zamanlarda bu kavramın altının bu denli doldurulmasının gerekçesi var mıdır? Varsa nedir demiş.
Yani o ilk şeyi bir daha okursanız ben oraya intikal edemedim. İlk kısmı.
Son zamanlarda siyak sibak kavramının altına Mekki, Medeni ve sebebi nüzul gibi ilimler sokulmuştur diyor.
Ha, anladım. Sebebi nüzul e, siyak ve sibakın altına sokulmuş değil. E, Mekki ve Medeni ayeti kerimeleri, tabii Mekki ve Medeni bizim Kur'an'ı daha iyi anlayabilmemiz için üslup açısından, Kur'an mantığı açısından baktığımız zaman da Kur'an'ı daha iyi anlayabilmek açısından Mekki ve Medeni ayrımına gitmiş bizim alimlerimiz. Niye öyle gitmiş olacak? Ona bir örneğini vereyim. Şimdi Kur'an mantığında dedim ya, ben parça parça da anlatıyorum. Burada bir mantık örneğini daha söyleyeyim. Kur'an'ın temel mantıklarından bir tanesi Mekki ayetlerde önce insanın iç dünyasında arındırmayı, şirkten arındırmayı, tevhidi esas alan bir yöntem uygulamıştır Allahu Teala.
İnsanın iç arınmasını, şirkten arınmasını, dikkat ederse Mekki ayetlerde iman esasları vardır ve şirkin üzerinde sıkça durulur. Bununla da kalmamıştır Mekki ayetlerde. İnsanın dış dünya ile olan, insanlarla olan ilişkilerini düzeltmesi, insanlaşması için ahlak kaidelerini getirmiştir, kurallarını koymuştur. Kur'an mantığında Mekki ayetlerde iki temel ana konu vardır. İman ve ahlak. İbadet yoktur. Yani namaz hariç, peygamber biliyorsunuz, o da farziyeti daha sonradır onun. Onu bir tarafa bırakırsak, istisnayı bırakırsak, ama Mekke'de iman ve ahlak. Medine'ye geldikleri zamanda iç arınmasını yapmış, dış arınmasında düzeltilmiş, insanlar arasındaki sosyal ilişkileri, ahlaki boyutları kazandırmış. Ondan sonra Allah'ın huzuruna iç ve dış arınmasını yaptıktan sonra ibadetler gelmiştir. İşte hicretin iki yılında oruçtur, zekattır, daha sonra en son zamanlarda haçtır biliyorsunuz gelmiştir. Dolayısıyla mesela bizim ilmihal kitaplarımızdaki sıralama, hiyerarşik düzen yanlıştır. Kur'an'a uymuyordur. İlmihal kitaplarında iman, ibadet ve ahlak sıralaması vardır. Hiyerarşik düzende bu vardır. Hatta tasavvuf kültüründe de bu vardır. İmanı kök, ibadetleri ağacın gövdesi, ahlakı da meyveleri olarak tanımlamışlardır. Böyle bir anlayış da gelişmiştir ve o yaygın bir kanaattir. Halbuki Mekki ayetlerde kök imandır, ahlak gövdedir, ibadet meyvedir. Çünkü ibadetin temel amacı da ahlaktır, takvadır. İbadetlere bakarsanız namazın amacı takvadır. Nedir? Namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. Orucun temel amacı takvadır. Leallekum tettekûn. Kurbanın temel amacı takvadır. Allah'a ne kurbanın eti ne kanı karışır, yani ulaşır, sizin takvanız ulaşır. Yani ibadetlerin de temel amacı takvadır, haramlardan uzaklaşmak, e, ahlaki bir meziyeti ortaya koymaktır. Dolayısıyla Kur'an Mekke'de iman esaslarını, ahlak esaslarını, Medine'de de ibadet esaslarını ortaya koymuştur. Ee, en son hukuk kuralları da bu şemsiye bir kavramdır. Gene mantığına göre söyleyelim. Hukuk çatıdır. Bu üç şeyi koruyan çatıdır. Koruyuculuk vazifesi vardır. Set, imanı, ahlakı ve ibadeti koruyan bir nizamdır. O hukuk kurallarıdır. Dolayısıyla onun bozulmasını engelleyen kuralları getirmiştir. Koruma altına almıştır.
Kur'an mantığında bunu görürüz. Kur'an'ın mantığında. Ama bizim geleneksel kültürümüzde, fıkıh kültürümüzde, tefsir kültürümüzde, tasavvuf kültürümüzde böyle bir hiyerarşik düzen, bilgi düzeni yoktur. Sıralanışı yoktur. Olmadığı için de biz parçacı, alancı olarak bakarız. Ormanın bütününü görmeden ağaçları tanımaya çalışmışızdır. Ağaçlara takılı kalmışızdır. Ve orada o ağaçlara takılı kaldığımız maalesef bugün de acı bir gerçeğimizdir. Evet.
Eyvallah. Arkadaşlar, e, değerli Hazırun, başka sorusu olan yoksa e, hocamızı daha fazla yormayalım. Vakit de geç oldu bu akşam için. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Ee,
İhya ettiniz.
arkadaşlarla görüşme, konuşma, tanışma faslı, yani neyse hitap etme imkanı verdiniz. Ben teşekkür edeyim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun hocam sizlerden. İnşallah e,
Hepimizden, hepimizden razı olsun.
bir başka sohbette buluşmak üzere diyorum. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.